Evet. Motosiklet sürücülerinin en büyük problemi malumunuz vücudun maruz kaldığı rüzgar. Hele ki kış aylarında, hele ki yağmurlu günlerde daha da büyük bir soğuğa maruz kalıyorlar. Tabii buna karşı kendilerini koruyacak kıyafetler giyiyorlar ve içlerinde kim bilir kaç kat var, polarlar molarlar. Ama ellerini, bileklerini ve diz hizasını, çünkü insanın en çok üşeyen ve su sıçrayan bölgeleri buralardır. Korumak için de şekilde görüldüğü gibi motosikletlerde böyle bir aksesuar uygulaması var. Hayatımızı kolaylaştıran ürünlerden birisi daha. Evet, gördüğünüz gibi rüzgardan, yağmurdan bacaklarımızı, ellerimizi, bileklerimizi koruyoruz. Ama motosiklet kullanımında en mühim husus ne? Trafik kanununda da mecburidir. Kask efendim. Ve unutmayın, yeni kanuna göre geceleyin motosiklet sürüyorsanız artık reflektif yelek kullanmanız mecburi.